Evet, şimdi de açılış konuşmasını yapması için Sayın Enes Çimen Beyefendi, UID Belçika Brüksel Başkanı'nı buraya rica ediyorum efendim. Alkışlarınız lütfen Enes Beyefendi için. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle küçük bir düzeltme yapayım. UID Brüksel Başkanı değil, UID Belçika Bölge Başkanı, aynı zamanda AK Parti SKM Belçika Bölge Koordinatörü. Kısa bir düzeltmeden sonra Sayın Bakanım, değerli İstanbul Milletvekilim, değerli Adıyaman Milletvekilim ve Yurtdışı Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanım, kıymetli Brüksel AK Parti Brüksel Başkanım, Sayın Başkonsolosum, değerli İstanbul Milletvekili adayım, UID'nin bölge başkanları, şube başkanları, şubelerinde görev yapan değerli gençlik kolları başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, seçim koordine merkezimizde çalışan gönüllülerimiz, temsilcilerimiz ve Charleroi Şubesi'nin davet etmiş olduğu siz kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, öncelikle siz hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu güzel programa geldiğinizden, katılım sağladığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Ben sözlerimi çok fazla uzatmayacağım. Sayın Bakanım, değerli vekilim, değerli vekillerim, şunu söylemek istiyorum. Bu Belçika'da yapacağımız 6. seçimimiz, 5 seçimi zaferle sonuçlandırdık. Allah'ın izniyle 6. seçimi de zaferle sonuçlandıracağız. Bunun için UID, bunun için Belçika olarak, Belçika SKM olarak 500'ün üzerinde gönüllüyle sahada, aynı zamanda 3 tane SKM bölgemizle ve onların yönetim kurullarıyla 20'ye yakın şubemiz ve bunun bir sürü temsilcileriyle birlikte hazır olduğumuzu ve bu seçimi de zaferle sonuçlandıracağımızı buradan sizlere ilan etmek istiyorum. Cenab-ı Allah inşallah bizleri bu seçimde de muvaffak kılacak ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir daha orada 13. Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sizlere yeniden katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Her şeyin gönlümüzce olmasını diliyorum ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. 100 yılın seçiminde Türkiye yüzyılı için lütfen sandıkta gidip oylarımızı kullanalım diyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.